Herkese merhabalar, ben Emir Ermiş. Bugün sizlere tarihteki on altı Büyük Türk Devleti'nin nasıl yıkıldığını, neden yıkıldığını daha doğrusu söyleyeceğim, bahsedeceğim ve on yedincisi olan Türkiye Cumhuriyeti'ni nasıl ilelebet payidar kılacağız ondan birazcık bahsedeceğim. Türk olmakla övünürüz, bir Türk askeri olmakla da gurur duyarız ve bunun için çok da haklı sebeplerimiz vardır. Öyle ki dünyanın herhangi bir köşesindeki mazlum Türkler yardım için geldi mi diye bekler. Başka bir deyimle Türk olmak Allah'ın yardımına vesile olmak demektir. Tarih sahnesinde adı yazılı on altı büyük Türk devleti bulunur. Malumunuz ve hepsi de yüzyıllar boyu hüküm sürmüş, yeryüzüne şekil vermişlerdir. Cumhurbaşkanlığı forsunda da hepsine ayrı bir yıldız ayrılmıştır. on altı büyük Türk devleti ile övünürüz. Ama ne hikmetse on altı Türk devletinin de nasıl yıkıldığı ile pek ilgilenmeyiz. Halbuki asıl dikkat edilmesi gereken bu olmalıdır ki on yedinci devletimiz Türkiye Cumhuriyeti'nin al sancağı kıyamet sabahına kadar dalgalanmaya devam etsin. Büyük Hunlar, Batı Hunlar, Avrupa Hunları ve Ak Hunlar. Bu devletler milattan önce iki yüz yirmi ile beş yüz elli iki yılları arasında hüküm sürmüş. Büyük Hun İmparatorluğu'nda Çinlilerin kışkırtmaları sonucu iç karışıklar ve ayaklanmalar çıktı. Devlet Doğu ve Batı Hunlar adı altında ikiye ayrıldıktan sonra birbirleriyle savaşarak güçsüz düşmüşlerdir. Doğu Hunlar daha sonra aile arasındaki siyasi çekişmeler sebebiyle Kuzey ve Güney Hunlar diye tekrar ikiye ayrılmış ve zayıflayan her iki devlet de Çinliler kolayca yıkmışlardır. Batıya göç sonrasında kurulan Avrupa İmparatorluğu da saltanat mücadeleleri ile zayıflamış ve iç isyanlarla da dağılma sürecine girmiştir. Güney'e göç ederek kurulan Akhun İmparatorluğu'nda yönetimdeki sıkıntılar sebebiyle iç karışıklıklar çıkmış ve kısa sürede dağılmışlardır. Göktürkler, Çinlilerin kışkırtmaları ile birlikte bazı Türk boyları devlete isyan etmiş ve iç ayaklanmalar baş göstermiştir. Doğu ve Batı Göktürkler olarak ikiye ayrılan iki Türk devleti birbiriyle de savaşarak zayıflamış ve her iki devlete Çinliler tarafından son verilmiştir. Avarlar, başarısız İstanbul kuşatması sonrası Türk boyları arasındaki anlaşmazlıklar isyana dönüşmüş, zayıflayan devlet Franklar tarafından yıkılmıştır. Hazarlar, bazı Türk boylarının gücünü arttıran Slavlar tarafından işbirliğine zorlanması sonucu zayıflayarak parçalanmıştır. Uygurlar, yerleşik şehir hayatı ile birlikte ordusuna yeterince önem vermeyen Uygurlar yönetimdeki zafiyetlerle birlikte iyice zayıflamış. Çinlilerin de tahriki ile bazı Türk boyları ayaklanmış ve sonrasında ise başka bir Türk boyu olan Kırgızlar devlet topraklarını ele geçirmiştir. Karahanlılar, kardeşler arasındaki taht kavgaları sebebiyle devlet zayıf düşmüş, iki kardeş arasında devlet ikiye bölünmüş ve Selçuklular tarafından yıkılmıştır. Gazneliler, kardeşler arasındaki taht kavgaları sonrasında Selçuklular tarafından zayıflatılmış ve Gurlular tarafından yıkılmıştır. Selçuklular, kardeşler arasındaki iktidar kavgaları devleti önce güçsüzleştirmiş, sonra iç isyanlara sebep olmuş ve Moğollar tarafından da yıkılmıştır. Harzemşahlar, hanedan soyu arasındaki iç çatışmalar büyümüş Ve zayıflayan devleti Ruslar yıkmıştır. Altın Ordu, hanedan içi çekişmeler ile birlikte diğer komşu devletlerle olan başarısız mücadeleler sonrası zayıflayarak zaman içinde yok olmuştur. Timurlar, Timur Han sonrası başlayan kardeşler arası iktidar mücadelesi sonrasında devlet parçalanmıştır. Babürler, İngilizlerin desteğiyle Hintliler tarafından desteklenen iç isyanlar ve ayaklanmalar sonucu devlet yönetimi zayıflamış ve kardeşler arasındaki mücadele sonrasında da yıkılma sürecine girmiştir. Son olarak Osmanlılar, devlet ekonomisinin batıdan ve Yahudi ailelerinden alınan borçlarla ayakta tutulmaya çalışmasıyla birlikte ekonomik zayıflama başlamış, dışa bağımlılık artmış, ayrıca bunlara ilaveten zamanın gerisinde kalan devlet yönetimi anlayışı isyanları tetikleyerek diğer devletlerin Osmanlı toprakları üzerindeki ilgisini arttırmıştır. Yıkılış sebeplerinin arasında bin yedi yüz seksen dokuz Fransız İhtilali de yer almaktadır. Şimdi bu on altı devletin yıkılışını ele aldığımızda, sebebiyetlerini daha doğrusu ele aldığımızda hep bir dışarıdan bir müdahaleyle veya kendi içerimizde oluşturduğumuz bir iç karışıklıklarla bizim sonumuz gelmiş. Onu anlıyoruz aslında baktığımızda. Özeti, ana tema bu. Ha genelinin iç karışıklıklar ve dış etkenler yüzünden yıkıldığı apaçık ortada. Şimdi on yedincisi olan Türkiye Cumhuriyeti'ni ilelebet payidar kılmak için birincisi kendi iç karışıklıklarımıza bir çeki düzen vermek ve ayrıca hemen galeyana gelmemek. Tabii dış etkenler tarih boyunca hep olmuştur ki daha da olmaya devam ediyor ki olacak da. Nitekim bu dünyada tek biz yokuz. sekiz milyar insan var. Bilmem kaç tane devlet var. Kaç tane imparatorluk geldi geçti. Hepsinin muhakkak bir etkisi hasıldır bizlere. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.